Nereye geldik? Nikolaus ya, Nikolaus tak. Noel Baba. Böyle bir yere geldik. Ne haber? Ne haber? Ne haber? Gel. Ha. Okey. Okey.
Idź tam Pamiętam koło Mikołaja.
Gel. Gel. Gel buraya.
Święty Mikołaj, święty Hussein, patron od zwierząt. Okej.
Müzeye geldik. Müzedeki fiyatlar böyle. Turiste şu fiyat, Türklere şu fiyat. Ulan şunun bir ortasını bulun yani ya. Turistler 850 lira mı ne ödüyor? Neyse.
Птица, которая Ноем принесла.
Tarihi yerleri ben eşim seviyor. Ben tarihi yerleri fazla şey yapmıyorum ya. Biliyorsun Banderas ne seviyor ya. Neyse, abonelerim için abonelerime can feda. İlginç bir yer ya. Çeşit bana. Tak ya. Nereye geldik? Antik müze mi de bir yere geldik. Miram oluyor. Böyle bir yere geldik. Müzeye tek kişi 1100 lira ödedik yani. 1100 lira ödedik. Buraya da ekstra para. Kulaklık aldı eşim. Buna da ekstra 450 lira ne verdi? 1150 lira ne ödedik yani. Vallahi müzeler tuzlu yani ha. Müzeler tuzlu. Eşimin sayesinde geziyorum yoksa kim siker yani ben böyle müze müze.
Bak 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 bak, pozlara bak. Triplere bak.
Biz motorcuyuz kardeş. Motorcuyuz biz. Şeyimizi bozmayız. İlginç bir yer ya. Nasıl yapmışlar yani bunlar da bin sene, 2000 sene önce. Vay vay.
Vay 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 yar.
Güzel. Ha. Avrat gel gel gel. Banderas nerede? Biraz burada Banderas. Keyifler nasıl? Vallahi keyifler iyi, yedik, içiyoruz, geziyoruz yani. Başka bir şey yaptığımız yok yine. Yine besiye bol bol yiyorum. Yine kendi zayıfla şişko olmaya başlıyorum. Duyanlara duymayanlara duyurulur. Bakalım kaç kilo alacağım ya bu şeyden. Kaç kilo alacağım yine. Manzara bakın. İlginç ya. Tamam yeter, bu kadar size yeter. Burası tiyatro yapıyorlarmış. Burası tiyatro. Bunlar zamanında tiyatroya ne kadar önem veriyorlarmış. Nereye geldik? Bir limana geldik. İşte burada bir tekneye bakabilirsek bir Gökova ne bir şeyler bir yere gideceğiz. Bir bak soruyor. Turist yok. Kimse yok. Boş. Herkes şey yani. Gemileri dışarı dışarı alıyorlar. Temizlik yapıyorlar. Movisaj.
No, böyle. Olaylar, kimse yok. Turist sezonu bitmiş, biz ölü zamanda gelmişiz. Bakalım. Hadi bir soralım neyin nesi. Böyle tekne turları ne kadar tekne turları?
Teknemiz var. Şu tekne benim.
Tabii, tabii de fiyatını söyle.
5000 lira.
5000 lira.
Dayı bu ne amına koyayım ya?
Biliyorsun bende kalp hastalığı var. 5000 lira dedin. Tamam.
Şu anda az kişilere götüren tekneler.
Ha. Anladım, biliyorum, şeyler bitti. Anladım. Ne kadar sürecek bu? 3 saat mi sürüyor? 3 saat.
Gidecek olduğumuz yerler şurada göstereyim isterseniz.
Ha, göster hadi, göster hadi. Ne? Tamam. Ha, bulunduğumuz yer burası.
Buradan Çıkıp burada kaplumbağalar, karettalar.
Tamam. Kaplumbağayı göremezsin ne olacak? Sen bana 50 euro geri verecek misin? Kaplumbağayı göremezsek. Şaka yapıyorum, tamam, şaka yapıyorum.
<laughs> Veririz ya, sıkıntı yok. Buradan şu Kekova Adası. Buradan çıkıp şurada Batıkşehir var. Şöyle şurada.
Tamam.
Evler var denizde, karada, adada, yani depremde yıkılmış evler. Oradan Kaleköy'e geçeceğiz.
Tamam.
Simena. Burada yol yok. Karadan ulaşım yok yani. Mezar var suyun içinde, kaya mezarı.
Tamam.
Burada gezmek isterseniz bakmak gezebilirsiniz yani.
Peki kaç saat sürüyor bu tekne turu?
3 saat.
3 saat, tamam.
Hamidiye Koyu, Esmeralda.
Beni 2 saat önce getirirsen vallahi para mara vermem.
Burç. Mavi mağara var.
Tamam.
Şu.
Aha.
Bu mezar Kaleköy'de.
Tamam.
Bu Batıkşehir dediğimiz yer Kaleköy.
A tam będzie coś widać?
Tamam. Daha sonra bize ekstra ekstra para almıyorsun değil mi? 100 euro o iş tamam değil mi?
100 euro kaç yapıyor?
100 euro 9 lira yapıyor.
Yok, ekstra yok canım yani.
Ekstra ekstra daha sonra birbirimize girmeyelim. Ben şeyliyim, ben kara kuşak sahibiyim yani. Kara kuşak. Şaka şaka, tamam hadi. Espri yapıyoruz, millet bizi tanımıyor etmiyor amına koyayım, kara kuşak. Biz Polonya'dan geliyoruz. Polonya, Polonya, Polonya böyle fakir ülke yani biz. Ben madende çalışıyorum, madende. Tabii ben madende çalışıyorum. Kopalnia. Karı çaktırma, karı çaktırma, karı çaktırma. Ben de madende çalışıyorum. 100 euro 3 saat. Çok değil ya. Ata, sen böyle tekne turu bir gün düşünüyor musun Türkiye'de? Yok mu? Ata, parayı mezara mı götüreceksin kardeşim ya?
Etilere kaç para?
Taksimetre ne yazarsa.
Ne yazar?
Aşağı yukarı 12-13 bin.
Boşuna saat açıp akünü zayıflatma. Ben 7000 veririm.
Parayı mezara mı götüreceksin? Çok değil, çok değil 100 euro. Çünkü 3 saat adam bizi gezdirecek. Özel. Söyle, söyle. Hadi, hadi karı diyor, hadi gidiyoruz. Tabii karıdan para çıkmıyor ya, atla diyor. Neyse, adama para verip ondan sonra adam bizi şey yapmasın ya. Tamam oldu hadi. 100 euro o işi bağlıyoruz. Bakalım belki 100, 110 lira vereyim bari bizi şey yap, bizi üzmesin. Hadi kendinizi çekeriz yine bir şey. Bizimkisi bu mu? Bu mu? Evet. Tamam. Bakkaldan biraz alışveriş yaptık. Nerede şunlar? Burada mı? Biraz alışveriş yaptık. Kaptana da bir şeyler aldık. Eğer hoşuma giderse gezi, kaptan bize şey yapmazsa 20 dolar daha fazla veririm yani. Bakalım nasıl bir sonunda. Şu anda 100 euroyu aldık. Hoşuma giderse 20 lira daha vereceğim. 30 lira daha vereceğim. Hoşuma giderse. 3 saat süreceğini söylüyor. Hadi gel yani hoca.
Hadi hadi hadi. Yallah Fadime, hadi yallah Fadime.
Jetzt gehst du rein und dann hilfst du mir. Fertig.
Avradın keyfi yerinde. Manzara 10 numara. İnşallah herkes bu duyguları yaşamasını isterim ya. Deniz çok temiz. Böyle. Banderas burada. Kaptan nerede ya? Tamam. Kaptan böyle şakalar yapma.
Sağa sola 10 metre gider yani. 10 metre, 10 metre falan.
Widzisz, fok yedim, fok widzisz. Şurada bir köy varmış. İsmi Kale Köyü'ymüş. Araba yokmuş burada. Arabayla ulaşım yokmuş. Sadece denizle ulaşılabiliyormuş. Kaya Köyü. Çok ufak bir küçük bir köy. Kale Köyü. Kale Köyü. Yaklaştırayım. Böyle. Ha, burası kaleymiş. Harika bir köy ya. İnsan ömrünün, hayatın geri kalanını insan burada yapabilir ya. Küçük yerleri seviyorum ben. Banderas burada. Keyifler yerinde. Aslında bir tane sürat teknesi kiralayacaktık. Eşim istemedi. Sürat teknesi.
Buradan başladı batık şeyi.
Ha.
Frankfurt City. Frankfurt.
Burada Likyalılar yaşamış. İlk insanlar burada yaşamışlar. Likyalılar. Ulan oğlum başka yeriniz mi yok ya? Allah'ın seversin ya. Deprem olmuş. Terk etmişler. Ondan sonra düz alanlara girmişler. Düz alanlara. Kaptan öyle diyor. Likyalılar, Likya.
Burası kiliseymiş. Bu bölge şu kapısı var orada kilisenin.
Kilise.
Arkasında aşağısı var yani kapının.
Ya böyle zimentaj ya zimentaj. Manzara 10 numara valla.
Kale köyü bizi bıraktılar tekneyle. Bir yarım saatte bir gezi. Burada araba yok. Kale köyü. Bir yaşlı bir bayan gördüm. Dedim burada bir ev almak için ne kadar para vermek? En kötü ev 500 bin euro dedi. 100 aile mi ne kalıyormuş? 100 aile. Eşim burayı çok beğendi. Böyle eski eski evler var ya.
Słuchaj, Kale pisze tam, to znaczy, że tam?
Eski evler.
Patrz, jakie tu fajne schody.
Eski evler.
Tu.
İlginç ya.
Tutaj mamy tylko pół godziny.
Kale köyü. İlginç, hayatımda böyle bir köy görmedim ya. Arabayla şey yok. Yani ne bileyim ki. Aç. Ulan biz boşuna yaşıyoruz yani. Burada küçük bir ev mi almak lazım ya? İlginç, hoşuma gitti. Köy hoşuma gitti ya. Burada bir yerde dondurma yiyoruz. Ev dondurmasıymış. Kendileri yapıyorlarmış. Şöyle. Tadı 10 numara valla. Burası pansiyonmuş da. Dedim buraların fiyatları nasıl? Diyor bir ev alsanız bir 1 milyon dolar vermeniz lazım. 1 milyon dolar. Burası pansiyonmuş. Hani fiyatlar uçmuş. Bak bayan burada zeytinleri var. Zeytinler asmış yapmışlar. Zeytin meytin. Çok hoşuma gitti buralar. Ama fiyatlar gerçekten uçmuş. Yani 1 milyon dolar ya. 100 hane diyelim, burası 100 hane. Fransızlar, İngilizler varmış. Öyle bir şeymiş. Fransızlar, İngilizler ev almışlar. Öyle. Hoşuma gitti ya. Sabahleyin böyle kahvaltı yapıyorsun.
Widziałeś? Tutaj. Ausländer?
Ağaçlar falan böyle, burası bunun. Güzel yani, büyük yeri. Şura mesela önce Fransız'daydı bu. Şuraya oturma yeri yaptı yere.
Ha, burası ülkücü Fransız bir adamın da satın.
Önce Fransız'ındı bu. Çocuğu falan yoktu. Yaşlandılar iyice. Sonra buna sattı şimdi İstanbullu bir masaları falan vardı şu aşağıda. Çok güzeldi. Oraya yemek yeri falan yaptı şuraya. Buraya da çay kahve yeri, güneşlenme yeri falan yaptı.
Bir tane satlık bina gördüm. 3 katlı bina. Fiyatını sonra söylerim ama.
Tamam şimdi
Ama sen kesin fiyatını biliyorsun da niye söylemiyorsun fiyatını? Fiyatı. Bilmiyor musun?
ben bilmiyorum. Sahibine soracağız.
Ha.
Size şimdi şöyle bir şey. Adam diyor ki sahibi, kardeşim sen tam alıcı mısın? Pazarlık ederim. Öyle bir niyetin olursa ben mesela sen olmadığın zaman bakarım, siz olmadığınızda tertemiz her yerim. Geldiğin zaman böyle pırıl pırıl olur. Böyle göremezsin. Böyle göremezsin. İstemediğin ağaçları budarsın ki.
A co tu pan mówi? Co tu pani mówi?
Ha, buranın, bu da buranın. Buranın.
To co?
Böyle dola, bu da buranın.
O ogród jest ten też
Tapulu bu ev.
Tak?
gört, tak.
Hı hı. Burası da bu adam.
A tutaj gdzieś na balkon, tam gdzieś teras gdzieś, no teras.
Büyük ya.
Aha.
Dolaşın taş ev çok güzel. Ama daha yeni çıkan hemen satılır bu ev. Bak işte ikinci katın şeyi balkonu var. İkinci kat.
To jest drugie piętro.
Güneş görüyor her tarafından.
Bu ikinci evin balkonuymuş.
Harika bir şey. Ağaçları.
Fiyatını bir öğrenemedik ya. Burası şeymiş, terasmış, teras.
Bak lahtimiz de var hemen dibimizde.
Teras.
Ha söyledim ya, bakımsız bahçesi falan. Buna verirsin güzel bir Ha. Mutfağını falan şuradan
Bir eve talip olduk. Bir eve sattık, bir tane ev bulduk. 3 katlı.
Vorbei.
3 katlı. Ev sahibini aradık. İşte pansiyon, o tam pansiyonun yanındaydı. Ama evin biraz tamir olması lazım. Adam 1 milyon dolar istiyor. 1 milyon dolar. Fazla büyük değil yani. 3 katlı ama işte 2 aile kalabilir. Yani fiyatlar gerçekten maşallah maşallah 1 milyon dolar ya.
Uważaj na uważaj.
Eşime söyledim dedim burada fiyatlar pahalı diyor. Telefon aç. Telefon aç. 1 milyon dolar öyle. Ama güzel mi? Güzel. Fiyatlar ama uçmuş yani 1 milyon dolar ya. Neyse. Olaylar bunlardan ibaret. Eşim buraları çok beğendi ya. Hadi gidiyoruz, tekneye bineceğiz. Tekne bizi bekliyor. Aslında sürat motoru kiralayacaktık. Eşim sürat şeyi sevmiyor diyor. Yavaş yavaş gidelim. Biz sürat motoru kiralayacaktık.
Ja, ich kann mir vorstellen, ich lebe hier halbes Jahr. Rozumiesz? W zimie.
Diyor ben burada 6 ay yaşarım, 6 ayda Polonya'ya giderim. Vallahi güzel yerler ya. Kale köyü. Kale köyü. Hadi gidiyoruz.
Aufpassen. Kolano twoje? Źle.
Turist yok yani. Kimse yok. Sakin.
Hier gibt's keinen da.
Sakin.
Schön. Ey.
Burada 100 hane yakın ev varmış. Bir taşlı eve talip olduk. Adam 1 milyon dolar istedi. Eşim de duydu yani. 1 milyon dolar istedi. Evde yine tamir olması lazım yani. Yine bir 100 bin dolar bağlamak lazım. Ev tamir baktım ya ev biraz dökülüyor. Ama yaşanır mı? Yaşanır. Tepedeydi. Kalenin altında biraz. Hoşumuza gitti mi? Gitti. Problem nerede? 1 milyon dolar. Bakalım banderası ne kadar çıkacak. Öyle bir yani eşimle konuşmam lazım yani bu konu hakkında. Eşim beğendi yani. Vay be, şurada da bir şey var ya.
Orada mezarlar var.
He ya. Yana paç yana tu. Şundan korkuyorum, burada sıkılır mıyız ya? Okul yok, hastane yok, alışveriş merkezi. Yani sıkılır mıyız ondan korkuyorum ya. Bir süreden sonra. Diyor Bizans'tan kalma bu kale diyor. Bizans'tan kalma. Tatilim 10 numara geçiyor. Bir tekne turu aldık. İşte bizi bir 3 saat bir gezintiye çıkardılar. Bir kale köyüne oraya bizi bıraktılar. Bıraktı çocuk, şey kaptan arkadaş. Gezdik, bir şeyler de yedik, dondurma da yedik. 10 numara vallahi yani insan bir köye aşık olur mu ya? Sakinlik, <laughs> 100 hane var diyesek 100 hane, çoğu kimse yok. İngilizler, Fransızlar evleri aldığını söylüyorlar. Okul yok, hastane yok. Tam bir şey yani. Biraz hani Yaşar mıyız? Sonra da bıkar mıyım? Ondan korkuyorum. Bir ev satlıktı. Baktık. 1 milyon dolar adamla birebir konuştum. 1 milyon euro istedi. İşte bir eşimle bir şey yapmam lazım. Yani bir eşimle bir o da konuşacağız, bir tartışacağız neyin nesi. 3 katlıydı. Normalde burada 2 kat müsaade varmış. Adam bir de çatıyı da bir şeyle çevirmiş. Çatıyı bildirmemiş devlete. Böyle biraz karanlık, biraz işler dönüyor. Hani 2 kat müsaade, buranın müsaadesi 2 katlıymış. Ama balkonda kahvaltı yapıyorsun. Tam karşına deniz var. Olamaz böyle bir şey yani. Sadece korkularım yani bu küçük kasabadan bıkar mıyız? Yani aşırı küçük yani. Yani biz 10 bin 15 bin anladık da hala 100 hane var. Zaten kışın herkes kaçıyormuş. Bilmiyorum 20-30'a mı ne düşüyormuş. Yani kimse kalmıyormuş. İlginç. Hoşumuza gitti mi gitti. Böyle. Allah'tan yani bazen düşünüyorum lan diyorum 20 sene 25 sene eşek gibi çalıştık. Şimdi bunun meyvesini yiyoruz. Yani siz siz olun. Biraz arkaya bir şeyler koyun. Ondan sonra yani demen yani lan ben ne yaptım ne ettim yani. Şimdi bunun meyvelerini yiyorum diyelim ya. Şimdi adam diyor tekne turuna çıktık, adam 100 euro dedi, pazarlık yapmadı. Ben 200 euro bekliyordum, 300 euro bekliyordum. 100 euro dedi, hiç pazarlık yapmadan kabul ettik. Kaptana da bir 20-30 euro veririz. O işte tamam, kaptan da çok iyi. Bize bir çay yaptı. Başka bir şey yok, bir çay verdi. Ortam 10 numara ya. Valla tatil güzel ya. Sadece bizim tatile gittiğim zaman Polonya'da bir hafta kendime gelemiyorum. İşte eşimin daha bir haftası daha var diyelim. Burada bir gün daha kalacağız. Demre'de bir gün daha kalacağız. Ondan sonra bakalım nereye gideceğiz. Oraya gideceğiz. Bakalım bir Erzincan mı, Güneydoğu turu mu? Ben de bilmiyorum ne olacak. Bakalım görelim. Sizlerden ne haber? Sizler ne yapıyorsunuz bu aralar? İnşallah birbirinizi yememişsiniz. Kaos Levent. Ne var? Sende ne var ne yok? Viski, pro, viski, viski falan adamı alkolü gittiniz gittiniz ha. Viski, viski. Biz bir ara bizi Tangolis. Tangoliz'e, vay Tangoliz'e aram iyi, Özgür'le de aram iyi. Yani ne bilmiyorum. Yok bu konu hakkında düşünceler, bazen yazı yazılıyor. Bu konu hakkında düşüncelerini alabilir misin? Hiç kimseye bir şey söylemiyorum. Yani sadece dövüşmeyin, kavga etmeyin. Hayat kısa, gezin eğlenin. Vallahi ben her zaman bundan yanayım. Hayat kısa, gezin eğlenin. Teknenin önündeyim. Bugün günüm 10 numara geçti ya. İnşallah sizin hayatınıza böyle güzel hayallerinize kavuşursunuz diyelim. Ne anlatayım size yani. Ben neredeyim? Ha, kendimi göstereyim hadi. Türkiye'de ne kadar kalacağım? Türkiye'de bir problem yaşamazsam, dükkanla ilgili, evle ilgili yani bir şey aksilik olmazsa 2 ay kalmaya niyetim var ya. 2 ay. Ama belki bilmiyorum, bir bakarsam, şey yaparsam dönerim yani. Biraz Erzincan'da kalırım, belki İstanbul, belki yaparız, belki Antalya.
Kafama göre takılıyorum ya. Plan yok. En güzel de bu yani. Yavaş yavaş günleri unutmaya başladım yani. 5 gün mü oldu bilmiyorum kaç gün oldu geleli. Yavaş yavaş eşime diyorum bugün günlerden de. Aynı Vietnam'daki gibi <laughs> günleri ilk önce unutuyorsun. Ondan sonra <laughs> ayları unutuyorsun. Yine yemeğe çok başladım. Ekmeği kolayı kesmem lazım. Yine yavaş yavaş çok yemeye başladım. Kendime kısmam lazım ya. O köfteci Yusuf'a gittik. 600 gram kıyma mı yenir ya? Avrat 2 tane yedi, 3 tane köfteydi. Gerisini bana verdi. 600 gram köfte. Oha oğlum oha oha. Hayvan hayvan az ye. Az ye hayvan az ye. Vallahi billahi. Polonya'da böyle yemiyorum. Hep böyle dışarı çıktığım zaman değişiyorum ya. Karakterim değişiyor. İlginç ya. Yine bir şeyler daha çekeriz. Hadi kendinize iyi bakın. Bir yerlere yine bir çarşıya gezersek bir şeyler daha çekeriz. Ha bugün şeye gittik ya. Noel Baba'nın ne mezarlığına mı gitti? Orada oraya kiliseye gittik. Oradan da bir ne bileyim işte bir antik kentine gittik. Oradan da buraya geldik. Bakalım akşam ne çekerim, biraz 10 dakikaya tamamlarım. Bugün videoyu atmaya çalışacağım. Tur buraya kadardı. Mutlu muyum? Nasıl geçti? Harika geçti vallahi. Herkesin bu hazı ve de bu anı yaşamasını isterim. 10 numara geçti vallahi. Manzara 10 numara. Suyun rengi mavi. Vietnam'da denizin rengi hiç böyle değildi. 10 numara vallahi denizin rengi. Vietnam'ın artıları var, eksileri var. Motor artıları var. Burada da yani gerçekten güzellik yok. Türkiye ile Vietnam'ın güzelliği, ben Türkiye diyorum güzellik. Öyle. Avrupa boş ya. Türkiye güzel. Paranız varsa gelin Türkiye'de yiyin vallahi. Ama her tarafa 200 lira ödüyoruz. Yani mesela 200-300 euro bozdurduk ya. Ya dondurmacıya gidiyorsun 200 lira, çorbacıya gidiyorsun 200 lira, kayıkçıya 200 lira, şeyci otele 200 lira. Yani her şeye 200 lira. Yani küçük para yok. 10 lira 20 lira görmüyoruz yani. Her şey 200 lira ödüyoruz yani. Yani bana göre 2-0 atılması lazım yani. Ülkenin gelmiş olduğu durum bu. Herkesin cebinde 200 lira var.
Abi kaplumbağaları yürüyerek mi görmek isterseniz böyle kıyıdan şimdi tekneyle yanaşırsak bekleyeceğiz 15-20 dakika yürürsen, yani yürürken denk geleceksin yani.
Kaplumbağalar mı var?
Daha çabuk.
Kaplumbağalar nerede ki?
Şu kıyıdan teknenin arkasından limanın böyle dolaşırlar yani.
Ha, teknenin arkasında. Tamam, tamam oldu. Yürürüz ya, yürürüz ya, tamam yürürüz.
Oraya inip
Kaplumbağalar varmış, bakalım. Hortlak Orhan. Erkek kaplumbağaların sana selamı var. Saka. Polonya'ya geldiğin zaman bul beni. Bendeki söz sözdür. 200 euro helal hoş olsun. Hortlak Orhan. Neyse, bugün sana şey yapmayacağım. Bugün kayma yok, kayma yok, kayma. Nereye kadar kay, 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 kay. Hadi kendinize iyi bakın, görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Banderas nerede? Banderas burada. Ye iç gez valla, bu dünya sana güzel.
Biri yer, biri bakar, biri şeyden dünya, ahiret, cehennem ondan sonra kopar mı diyorlar? Boş ver. Ne yapalım yani? Ne yapalım? Neyse ya. Vallahi kendinize iyi bakın. Kimseye bulaşmayın. Hayat tadını çıkarmaya çalışın. Para biriktirmek fazla dert etmeyin. Yoksa tarlanızı satın. Tarlam yok. Şey gibi, Amazon gibi kredileri patlatın, bankaları patlatın. 8 tane bankadan kredi çekin. Nereye kaçın? Kamboçya'ya kaçın. Kamboçya'dan suçlar iade anlaşması yok. Şeye kaçın. Kamboçya'ya kaçın. Hadi arkadaşlar kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın. Sıhhatle kalın. Banderas'ın videolarını izleyin. Yorum yazın. Beğenin. Beğenmezseniz yine de bir beğeni atın ya. Siktir et ya. Hadi kendinize iyi bakın. Yemekten sonra bir pastacıya geldik. Dükkan ismi şeymiş. Dükkan ismi. Çikolata evi. Serik'te yine gitmişti buraya Serik'te. Puding bir şeyler bir şeyler. Pasta masta bile. Yani jak się nazywasz ten?
Profiterole.
Profiterole, profiterole bir şeyler söylüyor. Banderas nerede? Banderas yine kilo almaya başladı. Kurbanlık koyun gibi. Allah sonumu hayır etsin. Hadi kendinize iyi bakın. Kimseye bulaşmayın. Az kaldı. Yetişiyorum arkanıza. Siz biraz birbirinizi yiyin. Ben yetişiyorum arkanıza. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın.